Hah, geldin mi oğlum? Ne oldu? Olmadı mı iş? Ferhat!
Bilme anne. Bir şey de bilme ya.
Aa, elma ye. Kız Suzan, ne olmuş bu oğlana? Niye üzülmüş? Yoksa anahtarlarını alamamış mı?
Ne anahtarı anne?
Ay Suzan sen de her şeyi unutuyorsun. Ya Çiller dedi ya Başbakan Çiller, herkese iki anahtar. Bir ev anahtarı, bir araba anahtarı. Ben güveniyorum o kadına. Sözünün eridir, verir. Alsınlar, alsınlar diyorum. Biliyor musun Suzan? Soksunlar şeylerine. Biz anahtar nereye sokuluyordu?
E, kilide anne. Kilide nereye sokulacak?
Ha, kilota.
Ne oldu evladım? Olmadı mı iş?
Baba yeter ama ya. Öyle dalga geçer gibi sorma her seferinde. Tamam bitti. Bıktırdım bak. Burama kadar getirdin, yapma.
İş bulamadınsa benim suçum evladım.
Senin suçun.
Ben ne yaptım evladım?
Hiçbir şey yapmadın tamam. Hiçbir şey yapmadın ha. Şu hayatta benim için hiçbir şey yapmadın.
Üniversite okuttuk. Daha ne yapalım evladım?
Okutunsa devlet okulunda okuttun. Bununla mı övünüyorsun?
Övünmek değil oğlum. Öğretmen maaşıyla bu kadar yapabildik namusumuzla, şerefimizle.
Tamam biliyoruz aynı terane be. Yıllardan beri, ufaklığımdan beri aynı terane biliyoruz. Namustu, şerefti. Yok hediye alan hürriyetini kaybeder evladım. Aa, doğruluktan ayrılmayın yavrucuğum. Dürüstlükten ayrılmayın. Burama kadar geldi be.
Ne deseydim oğlum? Hırsız hırsız mı ol deseydim? Yalancı ol, suça mı karış deseydim?
Deseydi. Keşke deseydi. Keşke deseydi. Niye biliyor musun baba? Bu dünyada fakirlik en büyük suç. Bak bakalım hapishanedekilere. İçlerinde hiç zengin var mı? Hepsi fakir. Sen yıllarca, yıllarca dürüstlük en büyük servettir yavrucuğum. Dürüstlük en büyük servettir canım benim. Al servete bak al. Al servete bak be. Servete bak.
Her şey para mı evladım?
Para. Bak parasızlıktan sevdiğim kızla evlenemiyorum işte para.
Oğlum sen üzülme. Ben gerekirse ceketimi satarım.
Ya yine mi o ceket be? Yeter be, ne ceketmiş ya. Ne ceket yeter ya. O ceket yıllardan beri eskimedi de yırtılmadı da ne ceket arkadaş be, başlayacağım senin o ceketine.
Çocukken beni korkutuyordun ya. Okumazsan seni sanayiye çırak vereceğim diye. Keşke verseydin. Keşke. Şimdi evimi de almıştım, arabamı da almıştım, dükkanımı da açmıştım.
Oğlum sen üzülme.
Ya tamam darlama beni, kes ya. Bu hayatta benim için hiçbir şey yapmadın.
Oğlum, sen babanla nasıl konuşuyorsun öyle?
Babalık lafla olmuyor anne. Babalık lafla olmuyor.
Her şeyin para, paranın güç olduğu bu dünyada bizim tek gücümüz ailemiz, sevenlerimizmiş. Ben bunu henüz bilmiyordum ve sevdiklerimi, beni seven insanları birer birer kırıyordum.
Peki o zaman biz ne olacağız şimdi Ferhat?
<laughs> Sor sor. Sor aşkım sor. Şaka gibisin, hakikaten şaka gibisin ya. Yeni yeni çıkarken biz şimdi neyiz diyordun. Sevgiliyiz Aslı'cım diyordum. Şimdi de biz şimdi ne olacağız diye soruyorsun ya.
Sormayayım mı?
Sorma. İnan bana. Sadece inan, her şey düzelecek.
Neden inanayım?
Ya inan.
Nasıl inanayım Ferhat?
İnan. Çünkü aşk bilmek değil. İnanmaktır da ondan. Her şey yoluna girecek boncuk göz.